Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bakacağımız şeyler yeni Rift sistemi, yeni event ve sızdırılan kozmetikler olacak. O zaman vakit kaybetmeden Rift sistemi ile başlayalım. Yeni kitap ile birlikte artık 85 Rift seviyesi olacak. Önceden 70 Rift seviyesiydi. 70 Rift seviyesinde ise artık 4 ödül verilecek. Eskiden 2 idi. Beleş Rift'teki boş kısımlar 5K'dan 100K'ya uzanan Blood Points ile doldurulacak. 70'in üstündeki Premium Rift seviyeleri ise özel ödüller içerecekmiş. Bu ödüller Rift'te daha önce açtığımız kıyafetlerin gelişmiş hali olacakmış. Yani farklı versiyonları diyebiliriz. 70'in üstünde beleş Rift için ödül yokmuş. Rift'in fiyatı hala 1000 Aurixel ve Rift'i fullerseniz bu paranın tamamını hala geri alabiliyorsunuz. Rift'te çıkacak skinler ise ekranda gördüğünüz gibi olacak. Burada gördüğünüz gibi Artist ve UE'ye de community tarafından yapılan skinlerin geleceğini görüyoruz. Onlar da ekranda gördüğünüz skinler sizce nasıl olmuşlar? Evet, son olarak da Cadılar Bayramı eventinden bahsedelim. Bu seneki Cadılar Bayramı objektifimiz enerji toplamak olacak. Topladığımız enerjiyi bir yere teslim edeceğiz ve bu sayede topluluk görevlerinin ilerlemesinde katkımız olacak. Biliyorsunuz ki geçen eventte de herkesin birlikte ilerlettiği görevler vardı. Bu eventte de benzer şeyler olacak. Kitapta şöyle bazı görevler de olacak. Bal kabağı kırma, enerji toplayıp teslim etme, event jeni tamir etme ve event kancasına asma gibi. Bu evente özel gelecek Kate Denson ve Hack kostümü olacak. Bunun yanında bazı uğurluklar da gelecek ve önceki Cadılar Bayramı'nda gelen event eşyaları burada da tekrardan olacak. Event sırasında haritada çalacak müzik ise yani bir ambiyans sesi oluşturmuşlar. O da bu şekilde dinleyelim. Son olarak event sırasında oyunda olacak bazı özel objelere de bakalım. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizce event bu sefer beklentileri karşılayacak mı? Ve bu skinler hakkında yorum yapmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.